Herkese merhaba. Bugün sizlere indirimli alışverişimden bahsetmek istiyorum. 1 kiloluk pirinç 2 lira, 2 kiloluk un 1 TL. Peki bu nasıl oldu? Biliyorsunuz ki Instagram hesabımda bolca bahsettiğim kampanyalar oluyor. Akbank'ta alt limitsiz 30 TL çiçek sepetinde geçerli indirim kodu vermişti. Ben de o kodu aldım. Daha sonrasında çiçek sepetinden 30 liralık sepet oluşturdum. En alt limit olarak 30 liralık sepetimde bu indirimi uyguladım. 2 kilo un ve 1 kilo pirinci seçtim. 30 liralık indirimle beraber bu ürünler bana 4 liraya geldi. Şimdi sizlerle birlikte paketimizi açalım. Bu arada Instagram hesabımı da buraya ekliyorum. Detayları öğrenmek için Instagram hesabıma da bakabilirsiniz. Evet, 2 kiloluk unum gayet sorunsuz bir şekilde elime ulaştı. Güzel paketlenmişti. Hiçbir şekilde dökülme yaşamadım. 1 kiloluk pirincim de gayet güzel geldi. Saklama kutusunda olmasını ayrıca sevdim. Kutu bittiğinde farklı şekilde değerlendirebilirim. İşte benim çiçek sepeti 4 liralık alışverişim. Yalnız bir sorun var. Sorunumuza geçelim. Çiçek sepetinden hediye kartı sipariş ettiğinizde bazen gelmeyebiliyor. Ve ben de bunun için şikayette bulundum. Onlar da bana bedava bir şekilde traf kutusu hediye etmek istediler. Traf kutusunu da bu şekilde bedavaya almış oldum. Karlı bir alışveriş oldu. Karlı alışveriş için beni takip etmeyi unutmayın.